Sizce AtomyAilesi en popüler ürünün hangisi olduğunu düşünüyor?
Çekiç kuvveti, bir diş fırçası, bir diş fırçası.
Thomas'ın.
Laktik asit bakterileri, şöhret bu. Ben bir diş fırçasıyım. Her saniye bir diş fırçası satılıyordu. Evet, bu bir diş fırçası.
Müşterilerin en çok aradığı ürün diş fırçasıdır.
Çeşitli Atomy en çok satan ürünler arasında Atomy diş fırçasının popülaritesi gerçekten büyüktü.
Atomy diş fırçası fiyata performans açısından tam bir efsane. Ucuz ve kalitesi harika.
Kıl uçları çok ince olduğu için çok yumuşak ve harika.
Yumuşak ve gerçekten çok iyi. Ne kadar? 990 won. Bir tane. 990 won.
990 won. Gerçekten de mutlak kalite ve mutlak fiyatta Atomy'nin en popüler lüks ürünü olan Atomy diş fırçasıyla tanışıyoruz. Diş sağlığı bozulursa tüm vücut sağlığının da bozulduğu söylenir. Sağlıklı dişleri korumak için doğru diş fırçalama çok önemliymiş.
Diş fırçalamak, sağlıklı dişleri korumanın en temel yoludur. Dişleri doğru şekilde fırçalamak için diş fırçasını diş ve diş eti arasına 45 derece açıyla yerleştirip yukarı aşağı süpürür gibi fırçalamak önemlidir. Sağdan ya da soldan belli bir düzen belirleyip tüm ağzı dolaşarak dikkatlice fırçalamak gerekir.
Doğru diş fırçalama için diş fırçası seçimini de iyi yapmak gerekir.
Diş fırçası seçerken en önemlisi kendinize uygun bir fırça seçmektir. Diş fırçası başlığının boyutu ne çok küçük ne de çok büyük olmalı. Yaklaşık 2,5 diş genişliğinde olması idealdir. Özellikle dişleriniz hassassa ya da diş eti hastalığınız varsa yumuşak ve ince kıllı bir fırça kullanmanız tavsiye edilir.
Diş fırçası günlük hayatımızda vazgeçilmez bir üründür. Atomy de üyeleri için mutlak kalite ve mutlak fiyat prensibiyle diş fırçası sunuyor. Atomy diş fırçasının ortaya çıkmasında Park Hanjigil Başkan'ın gizli çabaları büyük rol oynamış. Mutlak kalite ve mutlak fiyata uygun bir diş fırçası bulmak için indirimli mağazalardan büyük marketlere, hatta alışveriş merkezlerine kadar gitmediği yer kalmamış.
Onlarca farklı diş fırçasını bizzat satın alıp dişlerini tekrar tekrar fırçaladı. Günde 10 kereden fazla yapılan bu fırçalama testleri yüzünden diş etleri şişmişti. Ama asla pes etmedi. Diş fırçasını elinin üstünde bile sürterek test etmeye devam etti. Ve sonunda başkan nihayet memnun kaldı, hayatının diş fırçasını buldu. İşte Atomy diş fırçası böyle doğdu. Burası Atomy diş fırçasını üreten iş ortağı Diotek Korea. Atomy diş fırçasının tasarımından üretimine, kalite kontrolünden denetimine kadar tüm süreçler burada gerçekleşiyor. Atomy'nin hedeflediği mutlak kalite ve mutlak fiyatı gerçekleştirmek için gece gündüz durmadan çalışıyorlar.
Atomy diş fırçasının en belirgin özelliği sade ve hijyenik tasarımıdır. Fırça kıllarında antibakteriyel etkisi olan altın bulunuyor. Sap kısmında da bakteri üremesine yatkın olan kauçuk malzeme kullanılmamış. Onun yerine çevre dostu PCTG ham maddesi tercih edilmiştir. Böylece küf ve bakteri oluşumu engellenirken endişe verici çevresel hormonlardan da korunmuş oluyorsunuz.
%99,9 saf altın tozu eklenerek antibakteriyel etkisi artırılmış fırça kılları, uçları 0,03 mm'den daha ince şekilde işlenmiş fonksiyonel özel kıllardır. Bu esnek ve yumuşak süper ince kıllar, diş ve diş eti arasındaki plakları ve yabancı maddeleri mükemmel şekilde temizler.
Diş ve diş etinin birleştiği bölgede fırçalama sonrasında da plak kalabildiği için iltihap oluşumuna yol açar. Bu yüzden dikkatli bir bakım gereklidir. Mikrokılların avantajı, diş etini tahriş etmeden diş ve diş eti arasında kalan en küçük yabancı maddeleri bile tamamen temizleyebilmesidir. Özellikle dişleri sık sık sızlayan ya da diş etleri zayıf olan kişiler için mikrokıllı fırça kullanmak, diş sağlığını korumada daha da faydalı olur.
Her gün 11.000 adet Atomy diş fırçası burada üretiliyor. Atomy diş fırçasının üretim sürecinde en çok önem verilen şey, titiz bir hijyen ve kalite kontrol sistemidir.
Her gün belirli saatlerde ürün üretim hattından rastgele ürünler toplanarak kalite ve hijyen durumu kontrol edilir. Ayrıca diş fırçası kıllarının yerleştirildiği ekim hattında, ekimi yapılan diş fırçalarının kalite ve hijyen durumu ilk olarak titizlikle incelenir. Ardından hat QC ve ekim hattında denetimden geçen diş fırçaları, paketleme üretim hattına girmeden önce son bir kez daha kontrol edilir.
Diş sağlığı için kullanılan bir diş fırçası olduğundan hijyene son derece dikkat ediliyor. Kesin kaliteyi hedefleyen Atomy diş fırçası, adeta gıda hijyen denetimi seviyesinde birçok zorlu denetim sürecinden geçmeden sevk edilemiyor.
Burada ayrıca Atomy diş fırçasının kalitesini artırmak için çeşitli testler de düzenli olarak yapılıyormuş. Ülkemizde ilk kez diş fırçası test ekipmanını kendi imkanlarıyla geliştirerek, çekme kuvvetine dayanıklılığı ölçen çekme mukavemeti testi ve dikey baskı kuvvetine dayanıklılığı ölçen eğilme mukavemeti testini uygulamaktadırlar. Ayrıca diş fırçası başlığına tekrar tekrar darbe uygulayarak dayanıklılığını ölçen diş fırçası sapı darbe testi, kılıf standartlarından çok daha sıkı kriterlerle yapılan kendi geliştirdikleri yorulma testi gibi zorlu testler de çeşitli şekillerde uygulanmaktadır.
Fiyatın ucuz olması, ürün kalitesinin düşürülmesini asla kabul edemeyeceğimiz bir şey. Bu, Atomy ve Diote Korea'nın ortak olarak benimsediği bir ilkedir. Bu nedenle müşterilerimizin diş sağlığını koruma misyonuyla ürünlerimizi üretiyoruz.
Ürün kalitesinin yanı sıra yeni ürün geliştirmek için yapılan araştırmalar da sürekli olarak devam ediyor. Özellikle ileri düzey 3D yazıcı çalışmaları ile yapılan ön örnek üretimi ve araştırma yöntemi, ürün yükseltmelerinin başrol oyuncusudur.
Her yıl yıllık cironun yaklaşık %10'unu ekipman ve Ar-Ge alanına yatırarak diş fırçası kalitesini iyileştirmek ve ürünleri güçlendirmek için çaba gösteriyoruz.
En iyi diş fırçasını üretmenin gururu ve teknolojik gelişim için gösterilen sürekli çaba. Atomy diş fırçasının gerçekten farklı bir sırrı varmış.
Atomy ürünlerinin mutlak kalitesini korumak için sürekli yatırımın en doğru yol olduğuna inanıyorum. Bundan sonra da kaliteyi artırmak için teknoloji geliştirmeye sürekli yatırım yaparak, Atomy'nin mutlak kalite ve mutlak fiyat ilkesine ayak uydurmak için Diote Korea olarak elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Saniyede bir tane. Her yıl 20 milyondan fazla satılan mutlak ürün, Atomy diş fırçası. Gününüzün başlangıcını ve sonunu Atomy diş fırçası ile yaşayın.